Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah'ı tanımak başlıklı sohbetlerimizden bir yenisiyle daha karşınızdayız. Rabbimize hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Yolunu yol edinmiş bütün Müslümanlara da selam olsun. Bu ayet aslında Müslümanın andı desek yeridir. De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Evet, namazı ve ibadetleri Allah için yapmak önemli. Biraz daha kolay, hayat ve ölümü alemlerin Rabbi olan Allah için kılmaktan daha kolay. Tabii ki namazın başlangıcı, namazın içerisi ve namazın sonrası çok çok önemli. Abdestimiz tertemiz alınacak. Niyetimiz Allah'ın rızası olacak. Namazı kılarken de içinde dünya meşgalelerini terk edip namazı sadece ve sadece huşu ve huzurla kılmanın yolunu arayacağız. Arkasından bütün ibadetlerimiz için önce hüsnü niyet, sonra samimiyet ve sonu güzel bir duayla nihayete erecek. Bunları yapacağız. Fakat hayatı ve ölümü nasıl alemlerin Rabbi olan Allah için kılacağız? İşte burada hepimizin gayret etmesi gerekiyor. Okumamız, düşünmemiz, yazmamız, konuşmamız, bütün eylemlerimizde helal ve haram dengesini, yani alemlerin Rabbi olan Allah bundan memnun olur mu, olmaz mı? Yaptığımız iş Rabbimizin hoşuna gider mi, gitmez mi? Sorgulamasını yapmak zorundayız. Yani hayatı ve ölümü alemlerin Rabbine has kılmak demek, kulluğu şuuruyla yerine getirmek manasına gelir. İbadet neydi? Bütün hayatı Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yaşamaktı. Sadece namaz ve oruç değildir ibadet, bütün hayatı kapsayan, bütün kulluğumuzu idame ettiren şey ibadet ruhu ve şuuruydu. O zaman bize düşen şudur: Peygamberler ve peygamberimizin yolunu takip etmek, sahabe-i kiram efendilerimizin yolunu takip etmek, müçtehit ulemamızın yolunu takip etmek. Hayatlarını nasıl Allah için yaşamışlarsa bizler de onlardan örnek olarak hayatımızı düzenleyebiliriz.